Güneş perdelerin arasından sızıyor, odayı sıcak bir ışıkla dolduruyordu. Parlak mavi tulumları, güvenlik kaskı ve burnuna tüneyen minik gözlüğüyle tamirci Titi esnedi ve gerindi. Bugün pazardı. Haftanın en sevdiği günü. Alt kattan mis gibi pankek kokuları geliyordu. Annesi ocak başında, babası da masayı hazırlıyordu.
Günaydın uykucum. Babana tabakları taşımakta yardım eder misin?
Titi yatağından fırladı ve yardım etmek için koştu. Karnı heyecandan gurulduyordu. Tabakları dikkatlice masaya taşıdı. Kısa süre sonra aile etrafında toplandı, kahkahaları ve sohbetleri odayı doldurdu. Doyurucu bir kahvaltının ve birkaç komik esnemenin ardından Titi ve ailesi günü dışarıda geçirmeye karar verdi. Yemyeşil çimenleri ve heybetli ağaçlarıyla park en sevdikleri yerdi. Titi ileri doğru sekiyordu. Gözleri yerde hazineler arıyordu.
Bakın, parlak bir taş.
Diye bağırdı, kuvars benekli, pürüzsüz, gri bir taşı yerden alırken. Taşı dikkatlice cebine koydu, büyüyen koleksiyonuna ekledi. Aile parkta dolaştı, temiz havayı içlerine çekti ve güneşin tadını çıkardı. Ağaçların arasında saklambaç oynadılar. Titi'nin kıkırdamaları parkta yankılandı. Daha sonra büyük bir meşe ağacının gölgesine bir battaniye serdiler ve lezzetli bir piknik öğle yemeğinin tadını çıkardılar. Baba yüksek sesle okudu, sesi kitaptaki karakterlerin maceralarıyla yükselip alçalıyordu. Titi büyülenmiş bir şekilde oturuyordu. Her kelimeyle hayal gücü uçuşa geçiyordu. Eve döndüklerinde Titi'nin yaratıcı fikirleri akmaya başladı. Renkli kağıtlar, boyalar ve simler çıkararak sanat malzemeleri kutusunu karıştırdı. Bugün görkemli bir aslan maskesi yapmaya karar vermişti. Babasının yardımıyla Titi kesti, yapıştırdı ve boyadı, sıradan kağıdı korkutucu bir aslan yüzüne dönüştürdü. Annesi bile ona esnek bir parça takarak yaratımını giymesine yardımcı oldu. Titi, el emeğine hayran kaldıktan sonra anne ve babasıyla hikaye zamanı için oturma odasında toplandılar. Güneş batmaya başlarken, odanın üzerine uzun gölgeler düşürürken Titi'nin karnı tekrar guruldadı. Akşam yemeği hazırlama zamanıydı. Bu gece Titi'nin en sevdiği yemek olan spagetti ve köfte vardı. Titi, babasına köfteleri yuvarlamada yardım etti. Küçük elleri beceriksizce kıymayı şekillendiriyor. Annesi spagettiyi karıştırıyordu, mutfağı rahatlatıcı sarımsak ve domates kokusuyla dolduruyordu. Birlikte gelecek lezzetli yemeği bekleyerek masayı kurdular. Akşam yemeğinden sonra film gecesi vardı. Titi, anne ve babasının arasına, üzerlerine sıcak bir battaniye örtülmüş olarak kanepeye sokuldu. Komik bir animasyon filminin açılış jeneriği ekranda yanıp sönerken Titi memnuniyetle içini çekti. Daha mükemmel bir gün düşünemezdi.
Günün en sevdiğin kısmı neydi?
Titi bir an düşündü. Aklı günün tüm eğlenceli aktivitelerini tekrarlıyordu.
Hepsi.
Ve bununla birlikte parıldayan taşlar, aslan maskeleri ve daha fazla macera hayalleri kurarak uykuya daldı.